Tanrı beni Erciyes'e çağırdı. Gece rüyasını gördüm bir şairin. Himalaya eteklerine dağılmış bir orduyla. Serçelerin şarkısını dinledim. Uyandım, gökyüzünü almışlar benden. Tanrı beni Erciyes'e çağırdı. Orada bir güneş tutulması olacak. Duvarlarından yüksek gökyüzünde, yüzümü muma çeviren umutla, göçmen kuşlar çıkacak hislerimin rahminden. Ey boşlukta yüzen gezegen, gözlerin kuyularına yansıyan sonsuzluk. İnsan kendini onarmaz mı bir muskayla? Seçme iki ayet öperek sevgilinin boynunda.